Türkiye Diyanet Vakfımızın hediyesi size. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Evet, Allah'ın
E, şu anda e, üç bin beş yüz e, e, gıda paketi ve hijyen paketi e, olmak üzere ayrı ayrı.
Ayrı ayrı değil mi bunlar? Yani yedi bin paket var.
Evet, evet yedi bin paket gıda paketi ve hijyen paketi sadece buraya tabii. E, bunun gibi mesela bugün saat beşte de Pazarcık'ta yine aynen böyle dağıtacağız. İlk günden beri Diyanet Vakfımız ve işte gönüllüleri, mavi melekler diyoruz artık, mavi yelekleri milletimiz taktı, mavi melekler. Onlarla birlikte milletimizin her türlü yardımına koşuyoruz.
Selamünaleyküm. Nasılsınız? Allah razı olsun. İyiyiz. Siz nasılsınız? Bizler de Türkiye Diyanet Vakfı.
Biz bütün köylere, yani tabiri caizse kılcal damarlarına kadar ulaştık. on yüz bin aileye köylerde yani yardım dağıttık. Hala da şu anda depomuzdan olsun, Türkiye Diyanet Vakfımızla işbirliği yaparak ihtiyaç halinde ona göre mesela yine yarın Allah nasip ederse yavrularımız okul çantası ve içerisinde kırtasiye okullarına hazır bir şekilde dağıtacağız.